Hürrem! Hürrem gel, eğlence var, gel.
Ne yapıyor orada? Yukarıdan ev sahibi gibi bize bakıyor yılan gözlü.
Gözdeler katına terfi etmiş Hürrem Hatun.
Git çağır onu buraya.
Ama sultanım, Valide Sultan burada. Bir şey derse sonra.
Bana akıl mı öğretiyorsun Gülşah? Kendine gel. Yürü dediğimi yap hemen. Alexandra! Duydum ki çok güzel raks ediyormuşsun. Şimdi bizim için de oyna Alexandra.
Hadi oyna.
Aferin Alexandra. Pek maharetliymişsin eğlencede.
Hürrem.
Ne dedin sen?
Benim adım Hürrem. Alexandra yok. Sultan Süleyman öyle istiyor.
Terbiyesizlik yapma Alexandra.
Sen terbiyesiz.
Alın götürün. Atın mahzene bu terbiyesizi. Gözüm görmesin.
Bırakın beni. Bırakın beni. Ben Hürrem'im. Hürrem'im.
Geç. Yürü diyorum sana.
Bırakın, bırakın. Beni bırakın.
Geç hadi. Geç.
Belki aklın başına gelir.
Geri dönün.
Korkma yok. Korkma yok. Ben Hürrem'im. Hürrem'im.
Ayağa kalk. Af dilersen buradan çıkarsın Rus kızı.
Af yok.
Yok mu?
Af yok. Korku yok. Benim adım Hürrem. Sultan koydu kutsal perşembe.
Su bile vermeyin. Çürüsün kalsın.
Neredesin Süleyman? Neredesin?
Sümbül Ağa.
Emredin hünkârım.
Hürrem Hatun'u hazırlayıp odama gönderin.
Hürrem?
Rutenyalı cariye Alexandra, onun adı Hürrem. Ne oldu be adam?
Hürrem cezalı hapiste hünkârım.
Ne cezası? Kim verdi ona bu cezayı? Kimin haddine?
Vay,
Konuşsana!
Valide Sultan Hazretleri verdi.
Tez git çıkar onu oradan.
Bakma yüzüme gel! Emriniz olur hünkârım. Allah'ım!
Ay Sümbül!
Ödümü kopart.
Niye kanat taktın uçuyorsun?
Hürrem'i çıkaracağız. Hünkârım duymuş.
Ya Valide Sultan duyarsa?
Siz Valide Sultan'ı dinleyin, ben hünkârımı. Daye Hatun'um. Kanatsız uçmak istemiyorsanız benimle gelin. Benimle gelin. Kalk.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Baş! Cevvali mazenderen. Seni hünkâr kurtarıyor, hünkâr. Alın şuna. Yürü.
Hürrem'i hemen soyun, temizleyin, paklayın. Çabuk. Çabuk çabuk.
Hürrem nerede kaldı ki bu kadar perişan olmuş Sümbül Ağa?
Çok merak ettiysen seni de göndereyim oraya.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Hürrem, aç gözünü bak.
Hürrem, oyunu bırak. Bak çıktın kurtuldun artık. Hürrem, toparla kendini hadi. Kızıyorum ama. Bak sabrımı taşırıyorsun ama Hürrem. Kalk.
Hürrem? Hürrem? Geçti Hürrem. Geçti Hürrem. Geçti, dinle. Hekim çağırın, yedirin, içirin, iyi edin onu.
Çok karanlık mı orası? Korktun?
Hayır.
Bu pekmezden iki kaşık daha ye. Güç verir.
Ben de seninle kalsam Hürrem. Bu oda çok güzel. Sultan gelmiş yanına, anlatsana.
Maria, çabuk aşağıya. Cariyelere temizlik var.
Yasak mı?
Yasak. Sen iyileşmene bak. Hadi. Ayşe, Hürrem sana emanet ona göre.
Merak etme.
Maria yürü.
<laughs> Anlamadım. Ne dedin sen şimdi?
Ayı aç oynamak ister.
Sen nereden öğrendin bu ayı mevzunu?
Süklüm ağa.
Sümbül Ağa! Duymasın ona süklüm dediğini. <laughs> Demek ayı aç oynamak ister ha Hürrem Sultan.
Alay ediyor benle, ben sultan değil.
Olur mu? Sen benim gönlümün sultanısın Hürrem.
Ben kraliçe mi oldum şimdi?
Yavaş. O kadar değil. Gel bakayım. Al ye şunu, aklın başına gelsin. Bu ne güzellik, bu ne yüz, bu ne kokudur. Aklım saçının kokusuyla doludur. Muhibbi ansızın divane oldu. Bu ne aşk, bu ne dert, bu ne huydur.
Güzel. Ne bu?
Şiir. Buna şiir denir. Muhibbi'nin şiiri.
Muhibe kim?
Bilmem kim? Çok soru şiiri bozar.
Gitme. Benimle kal. Şimdi hemen özledim. Şiir oku.
Gitmem lazım. Devlet işi beklemez.
Bekle. Gitme. Sen padişahsın. İste yap.
Çocuk gibisin. Mustafa da böyle yapıyor. Gitme kal oynayalım diyor. Haylaz kız çocuğusun. Akşama hazırlan.
Akşama daha çok var.
Beni düşün, çabuk geçer.
Çocuk iyi misin?
Çocuk değilim ben, Şehzade Mustafa'yım. Bırak beni, babama gideceğim ben.
Olmaz. Yalnız gitmek yasak.
Valide Sultan'a bir şey söyleyecek, derdimi anlatacak durumum yok ki. Bak gördün. Onun emrini yok sayıp bir hamlede çıkarttı o Rus köleyi. Hürrem'miş. Adı batsın.
Hürrem mi senin adın?
Evet, Hürrem. Sultan Süleyman verdi adım.
Babam mı? Onu tanıdın mı?
Çok tanıdım. Hadi gel.
Mustafa buraya gel çabuk. Bırak o kadını. Ne yapıyorsun sen? Bırak oğlumu.
O düştü, ben yardım yaptım.
Bu yüzük benim. Nasıl takarsın? Ver onu bana hırsız.
Sultan hediye verdi. Vermem.
Vereceksin. Ver.
Sultanım yapmayın.
Vereceksin hırsız.
Yapmayın.
Hırsız! Her şeyimi çaldım ben.
Sakin olun, yapmayın.
Hırsız!
Yardım edin. Koşun. Çabuk. Hekim kadına haber verin, çabuk.